Değerli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Güre'de. Bize arkamda görmüş olduğunuz 3+1 ikiz müstakilimizi tanıtacağız. 8 milyon 500 bir fiyatı var, başlangıçta bir fiyatını verelim istedim. İki tane ayrı girişi var. İkisinde de açık otoparkları var. Daha fazla detaya videonun içerisinde devam edelim. Buyurun. Ayanoğlu'nun ağası. Garaj girişimizden itibaren aracımızı buraya kadar rahatlıkla alabiliyoruz. Girişimiz kendimize müstakil olduğu için, kendimize özel olduğu için buraya 3 ya da 4 araç rahatlıkla sığabilecek bir durumumuz var. Buradan direkt bahçe alanımız devam ediyor. Dış mantolamamızın rengi doğayla uyumlu ve doğayla uyumlu demişken şu an biz doğa içerisinde gibi aslında şehir merkezindeyiz. Yani Güreköy merkezine çok yakınız. Fakat orman hissiyatı var burada. Sağımızda ağaçlar, hemen ön tarafımızda küçük kısmi bir deniz manzaramız var. Kaz Dağları'nı çok güzel görebiliyoruz. İsterseniz onu da terasta daha net gösterebiliriz size. Giriş kapımızdan itibaren başlayalım. Buraya çok geniş bir alan bırakılmış. Yani burada vestiyer alanı için kendinize özel bir alanda yapabilirsiniz. Fakat içeride de vestiyerimiz var ama burayı da değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Giriş kapımızdan itibaren çelik kapımızın ahşap olarak kullanıldığını görebiliyoruz. Ahşabın butonunu gerçekten çok beğeniyorum. Direkt salon alanına geçmek istedim. Salonumuz açık mutfak olarak tasarlanmış 35 metrekare bir alana sahip. Spot led aydınlatmaları, havuz ledleri, aynı zamanda burada panjurlarımız, elektrikli panjurlar yine aynı şekilde. Hemen bu tarafta lake bir mutfağımız var. Böyle küçük bir L dönüyor. Tezgahımıza geldiğimiz zaman üçlü ankastre setimizi görebiliyorsunuz. Siyah tonlarda bir evyemiz, musluğumuz, bataryamız gözüküyor. Gayet güzel. Buradan hemen balkona çıkış yapalım. Balkonumuz da gayet yeterli ölçülerde. Burada ailecek kahvaltı edebileceğiniz geniş alanımız var. Ön tarafımızda bahçemiz var. Zaten terastan da göstereceğiz ama şu manzarayı terastan daha net görelim isterseniz. Kapımızı hemen kapatıyoruz. Kapımızın arkasında bir merdivenimiz var. Fakat oraya geçmeden burada bir vestiyer alanımız. Hemen burada bir yarım banyomuz var. Şöyle WC alanımız. Evet. İstersen sen bir daha gir göster abi.
Hadi gidelim. Evimizin birinci katına geldiğimizde gayet geniş bir aydınlatma penceresi tutmuş. Burada gerekirse bitki, saksı konulabilecek bir alan bırakılmış. Hemen ilk katımıza geldik. Ortak kullanım banyo WC'mize geliyoruz. Gayet yeterli ölçülerde kullanılmış. İçeriye doğru girelim abi. Girdiğimiz zaman burada da bir çamaşır makinesi alanı bırakılmış. Üst tarafında kurutma makinesi koyabileceğimiz bir alanımız var. İlk katımızın ilk odasına geldiğimiz zaman burada da 9 metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Ön tarafımızda yine yeşilliklerimizi, çam ağaçlarımızı görebiliyoruz. Hemen sağ tarafımıza geldiğimiz zaman burada da gayet geniş 13 metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Yetmezmiş gibi bir de balkonu var. <laughs> Balkonumuza geldiğimiz zaman yine orman manzarasını görebiliyoruz. Kaz Dağları manzarasını görebiliyoruz. Hemen yanımızda böyle sanki elimle tuttum aldım dermişçesine bir çam ağacımız da mevcut. Panjurlarımız yine burada da aynı şekilde mevcut. Evimizin bu katında bir de ortak bir alanımız var. Burada belki hani az önce çamaşır makinesinin yerini göstermişim. Belki burayı kapatarak bir çamaşır odası haline getirebilirsiniz. Benim aklıma ilk gelen bu oldu. Tabii siz daha iyisini değerlendirirsiniz. Evimizin ikinci ve son katına geldiğimiz zaman burada da yine bir aydınlatma penceremiz var. Burası açık bir oda. Yani bu katı tamamıyla size özel bırakmışlar. Bu sebepten kapatma ihtiyacı duyulmamış. Gayet bu yapıldığı için gayet aydınlık ve ferah gözüküyor. Bunun da aynı şekilde küçük bir balkonu var burada. Ya burası çok güzel değerlendirilebilir yani. Kamerada çok güzel yansıdığına eminim. Şuraya bakar mısınız ya? Gerçekten güzel. Evet, bu katımızın da metrekaresini söyleyelim. Burası da 16 metrekareye sahip. Hemen kendine özel bir banyo WC alanı da mevcut. Burada şakabinimiz. Aynalı bir evimizde yuvarlak olarak kullanılmış. Kapılarımız gri tonlarda lake kullanılmış ve terasımıza çıkalım. Terasımıza çıktığımız anda görebiliyorsunuz ki manzaradan. Şöyle abi komple böyle dönebilir miyiz? Bu tarafa doğru. Ya bunu hani ben artık bunu anlatmak istemiyorum. Bunu gelip yaşamanız lazım. Bunu görmeniz lazım açıkçası. Gayet güzel, gayet ferah. Teras alanımız da ortalama 40 metrekarelik bir ölçüye sahip. Burada isterseniz istenildiği takdirde bir mutfak alanı bırakılmış, mutfak yapılabilir. Üstünüz kapatılabilir. Ön tarafınızda şu an çam ağaçları tam böyle manzaramızı da biraz bölüyor aslına bakarsınız ama küçük bir deniz manzarası da buradan görebiliyorsunuz. Yol gayet güzel. Ya dediğim gibi ev orman içerisinde gibi hissiyat veriyor fakat köy merkezindeyiz. Her yere 5 dakika yürüme mesafesindeyiz. Gayet güzel, gayet keyifli bir yer. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Burasının fiyatıyla alakalı 8 milyon 500 olduğunu belirtmiştik.
Burayı aldığınız takdirde köy merkezinde her yere de yakın olacaksınız diye tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.